Merhaba sevgili takipçilerim, Tutku'nun Pratik Lezzetleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün mis kokusuyla mutfağınızı saracak, tadıyla, görseliyle vazgeçilmezi olacak çok pratik, yumuşacık elmalı kek tarifini hazırladım. Dilerseniz hızlıca yapımına başlayalım. Öncelikle iki üç adet elmanın kabuklarını soyalım. Elinizdeki elmalar küçükse üç adet kullanabilirsiniz. Daha sonra dilimleyelim. Çekirdek kısmını alalım. Elmaları dilimledikten sonra küp küp doğrayalım. Ve daha sonra uygun bir kaseye alalım. Daha sonra elmaların üzerine üç yemek kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı tarçın, bir tatlı kaşığı limon suyu ekleyip bir güzel harmanlayalım. Elmalar bir kenarda dururken biz de kek hamurunu hazırlayalım. Uygun bir karıştırma kabına üç adet yumurta, bir su bardağı toz şekeri alalım. Bir mikser yardımıyla köpürene kadar çırpalım. Daha sonra bir su bardağı yoğurt, bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ, iki su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ekleyip karıştırmaya devam edelim. Tüm malzemeler tamamen karıştıktan sonra kek hamurumuz hazır. Kelepçeli kek kalıbının içerisine pişirme kağıdını yerleştirelim. Dilerseniz farklı kek kalıbı kullanabilirsiniz. Yağlı kağıdı yerleştirdikten sonra kek harcını dökelim. Kek hamurunun üzerine hazırladığımız elmalı harcı her yerine eşit gelecek şekilde yayalım. Daha sonra elli gram kadar çekilmiş ceviz kek hamurunun üzerine gezdirelim. Burada kullanacağınız malzemeler tamamen sizin damak tadınıza göre değişebilir. Dilerseniz fındık, badem, kuş üzümü ekleyebilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz elli derecelik fırına gönderelim. Yaklaşık elli beş altmış dakika arası pişirelim. Destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı, paylaşımlarımızı beğenmeyi unutmayın değerli takipçilerim.
Kürdanla kontrol ettikten sonra pişen keki fırından alalım ve soğumaya bırakalım. Elmalı kek tamamen soğuduktan sonra pudra şekeri serpiştirelim. Daha sonra dilimleyip servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.